Gazeteci Can Ataklı'nın Selamun Aleyküm çıkışı sosyal medyada gündem oldu. Can Ataklı Tele 1 ekranlarında haberleri yorumladığı sırada bir olaydan bahsederken Selamun Aleyküm dedi. Ataklı daha sonra ağzından çıkan Selamun Aleyküm sözü üzerinden tepki çeken açıklamalar yaptı. Ataklı Selamun Aleyküm sözünü kastederek ben demem ama şimdi moda o ya ifadelerini kullandı. Ataklı program sırasında sözlerine şunları ekledi. Çocuklara bile öyle söyletiyorlar. İlle de o Hazreti Musa'dan başlayan Şalom'dan gelen şey. Kızıyorlar söyleyince ama ne yapalım yani? Esası o. Sorun Yahudilere anlatsınlar. Yani şart değil selamun aleyküm demek. Onu söyleyince Müslüman olmuyorum. Onu demek istiyorum. Ama şimdi küçücük çocuklar söylüyor. Abi niye Arapça söylüyorsunuz? İyi günler demek, selamlar demek. Efendim Allah'ın selamı üzerinde olsun. Allah'ın da değil ayrıca o. Allah'ların anlamına geliyor, o da ayrı mesele.